Merhabalar, bugün bir imajinasyon çalışması yapacağız. Hem durugörü yeteneğimiz aktif mi değil mi onu kontrol edeceğiz. Başarabilirsek aktiftir. Ee, güçlendirmek adına da bir çalışma olacak. Ee, binlerce yıldır yapılan e, kadim medeniyetlerde, toplumlarda e, işte adına kamp şaman denilen ya da ne bileyim eski medeniyetlerden, e, Sümerlerden bu zamana kadar kullanılan teknikler, yöntemler belki çok daha öncesinde de e, vardır bunlar. E, üçüncü gözümüz aktif mi? Çi enerjimiz aktif mi? Onu önce bir kontrol edeceğiz. Daha sonra e, zaten yapmış olduğumuz çalışmada e, bir farkındalık olacak. E, belki de bu şekilde inisiye olup e, bu kabiliyetimizi güçlendirebiliriz. Teknik çok basit bir teknik. E, öncelikle kendinizi bir rahat bir alan seçmeniz gerekiyor kendinize. Üzerinizde kıyafetleriniz böyle sıkıcı, dar, benim gibi böyle dar bir şey giymeyin. Ee, bol bir şey olsun üzerinizde. Ee, herhangi bir takı falan bulunmasın. Yüzük de dahil olmak üzere. Ee, mümkünse bir gül yağı varsa burnunuza sürebilirsiniz. Duş alabilirsiniz öncesinde. Ee, zihninizi bir temizlemeniz gerekiyor. Ee, öncelikle. Ee, o biraz zor olur ama e, başarabilirseniz e, çok iyi olur. Daha güzel bir rahatlamaya geçebilirsiniz. E, duru görünüz daha aktifse daha farklı şeyler görebilirsiniz ilk çalışmada. Neyse, başlayalım biz. Rahat bir e, şey pozisyon aldınız. En doğru pozisyon rahat bir yerde yatarak olmalı. Karanlık bir oda olmalı. Nefes çalışmalarıyla başlıyoruz. E, nefes alıyoruz. Nefes aldığımız nefes burnumuzdan alıyoruz. Ağzımızdan böyle e, hızlı bir şekilde veriyoruz. En az üç defa. Daha sonra aldığımız nefesi hızlı, e, yavaş olarak aldığımız, burnumuzdan aldığımız nefesi e, şu göğüs kafesimizde hissediyoruz. Daha sonra o göğüs kafesimizden e, beynimize kadar, hatta şu üçüncü gözün bulunduğu e, şey olduğu, denk geldiği e, üst tepe çakra noktası, e, iki kaşın ortasında hissediyoruz. Oradan bütün vücuda dağıldığını hissederek yavaş bir şekilde veriyoruz nefesi. Gözlerimizi kapatıyoruz. Gözleri kapattıktan sonra Kendimizi e, bir buz dağının içinde olduğunu imajine ediyoruz. E, belki meşrebimize göre içimizde yanan bir ateş var. E, bu ateş her yerimize sirayet etmiş. Bu ateş bizi yakıyor. E, belden aşağısında yakıyor, belden yukarısında yakıyor. Ama o buz e, o ateşi kontrol altında tuttuğunu imajine ediyorsunuz. Yani o ateş ne buz içinde bulunduğunuz buzdağını eritiyor ne de size çok daha fazla zarar veriyor. O buzdağının içinde bir ayna olduğunu görüyorsunuz. O aynanın içinden giriyorsunuz. Aynaya dokunarak giriyorsunuz. Farklı bir boyuta geçiyorsunuz. Farklı bir alemin içinde olduğunu hayal ediyorsunuz. Bunları hayal etmeye çalışın. Bir taşlı bir yolda ilerlediğinizi, etrafı çimenlerle kaplı bir taşlı yolda, taşlar beyaz. O beyaz taşların üzerinden ilerliyorsunuz. İlerleye, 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 ilerleye bir deniz karşınıza çıkıyor. Göl de olabilir bu. Ama temiz bir deniz ya da göl, duru olacak o göl. Ee, yavaş yavaş böyle ilk önce ayağınızın parmak ucunu değdiriyorsunuz. Hissediyorsunuz. Hissettikten sonra e, suyu o parmak ucunuzda sağ, e, sağ ayağınızı e, uzatıyorsunuz. Baş parmağınızın e, oluşturduğu suyun üzerindeki dalgaları hissediyorsunuz. O dalgaların sesini hissediyorsunuz. Daha sonra e, orada bir koku, e, artık sizin o anki auranızın yaymış olduğu e, enerji ne olabilir? Yani bir koku hissediyorsunuz. Yani bir karpuz kokusu olabilir, bir şeftali kokusu olabilir, bir portakal kokusu olabilir, gül kokusu olabilir. Yani ne olabilirse, yani o anki sizin vücudunuzun yaymış olduğu enerjinin kokusunu o ayağınızı temas ettiği e, sudan, suyun o dalgalarındaki o titreşimde hissediyorsunuz. Yavaş yavaş ayağınızı sokuyorsunuz o suyun içine. Diğer ayağınızı da sokuyorsunuz. E, ilerledikçe sığ olan denizin derinliğini hissetmeye başlıyorsunuz. Ayak parmaklarınızdan göbeğinize kadar, daha sonra derinlere indikçe göbeğinizin üstüne çıkıp, göbeğinizin üstüne çıkıp çenenizin altına kadar geldiğini hissedin.
Adeta denize girmişsiniz. E, ve kimse de olmayacak orada. Sadece siz olacaksınız. Yani çekineceğiniz, utanacağınız hiç kimse yok. Sizi yadırgayacak hiç kimse yok. Bu arada bu işlemi yaparken e, YouTube'da falan bulabilirsiniz. dört nokta seksen üç hertz frekans e, müzikleri var. Rahatlama müzikleri var. O müziklerden bir tanesini açıyorsunuz. Ya da şey olabilir, ney sesi de olabilir bu. O anki şeyinizin, ruh halinizin durumuna göre. Ney sesi de olabilir. E, kuş sesleriyle karışık şey sesleri var. Böyle e, su sesleri var, yağmur sesleri falan. Bunlar da olabilir. E, Asya müzikleri var. E, böyle rahatlama, hani uyku moduna geçiş müzikleri falan böyle. E, relaxing şeyler falan var, böyle müzikler var. Bunlar da olabilir ama benim tavsiyem yedi nokta sekiz, yedi nokta seksen üç hertz e, frekansındaki müzikleri dinlemenizi tavsiye ediyorum. E, bu açılım daha rahat olması için gerekli olacak, gerekli bir argüman. E, o müziğin etkisiyle de e, zihninizin artık ta buranıza kadar gelmiş, hani derler ya eskiden bir tabirle, ta burama kadar geldi derler ya, işte oranıza kadar gelmiş olan şeyi e, siz orada bırakacaksınız. O derinlikte de, ama derinlere inmeniz gerekiyor. Biraz daha iniyorsunuz. Belki şunu hissedebilirsiniz. Korku hissedebilirsiniz. Endişe hissedebilirsiniz. Ben bu derine dalarsam işte başıma bunlar gelecektir. Ben işte bunlar oldu, şöyle oldu, böyle oldu. Bu endişeleri de bırakıyorsunuz. Bu korku ile cesaret arasında gidip gelmeler de yaşayabilirsiniz. Bu arada o su, e, tabii su durgun dingin bir su dedim ama karşı taraftan gel-, siz, e, gelen bir herhangi bir dalga sizin, e, vücudunuzda bir etki de oluşturabilir. Ya şimdi detaylı anlattırmayın bana. E, siz anladınız onu. O etkiyle aslında o, e, o sizin korkularınız, endişeleriniz. O korkular, endişeler başka şeye dönüşecek. Zevke dönüşecek, hazza dönüşecek. Korkuları, endişeleri zevke, hazza dönüştüreceksiniz orada. O hazzı aldık, aldıkça o korkularınız da gitmeye başlayacak. Korkularınızı, endişelerinizi derinlere daldıkça orada bırakacaksınız. Burama kadar geldi dediğiniz şey buranın, burayı da geçecek. Kaşlarınıza kadar gelecek. Gözlerinizi korkmayın, açın. Boğulmayacaksınız orada. Orası maddi bir deniz değil orası yani. Madde aleminde değilsiniz şu anda. Zahiri bir alemde değilsiniz. Batini bir alemdesiniz siz. Orada boğulma korkusu da yaşamayın. Ağzınızı açın, nefes alıp verin suyun içine balık gibi. Gözlerinizi açın, bakın etrafınızda ge-, böyle geçen balıkları görün.
E, hatta abartabilirsiniz yani. Deniz kızları falan da görebilirsiniz. Artık şeyinize göre, o anki ruh halinize göre, meşrebinize göre her şeyi görebilirsiniz. Görmek istediğiniz ne varsa orada denizin içinde görebilirsiniz. Şunu da görebil- görebilirsiniz. Atıkları da görebilirsiniz. Yani o atıklar sizin atıklarınız. Pis, yani atılmış, denizin içine atılmış. Ama deniz o kadar engin bir deniz ki o pislikleri bile yok edebilecek güçte. Yani arıtabilecek bir güçte. O atıklar da sizin atıklarınız. Artık ne görmek istiyorsanız orada görebilirsiniz. Derinlere iyice daldınız. Artık dışarıda vücudunuzdaki herhangi bir uzvunuz gözükmüyor. Durabildiğiniz kadar durun orada. Daha sonra kendinizi dinlenmiş olarak, rahatlamış olarak hissettiğinizde yavaş yavaş o denizden çıkabilirsiniz. Çıktığınızda kesinlikle kendinizi kurulama gibi bir şeye ihtiyaç hissetmeyin. Güneşi hissedin. Güneşin vücudunuza, o arada çıplaksınız. Tabii e, öyle imajine ediyorsunuz kendinizi. Sizden başka kimse olmadığı için utanacak, sıkılacak bir öyle bir utanma duyguları falan yok orada. Tek başınasınız. Kendinizle baş başasınız. Yani bütün çıplaklığınızla e, oradasınız yani. Hatalarınızla, kusurlarınızla, yanlışlarınızla, o yaptığınız yanlışlar size zarar vermiştir. Günahlarınızdan tövbe etmek istiyorsunuz. Bir daha tekrar yapmak istemiyorsunuz. O bütün çıplaklığınız o sizi zaten size gösterilecek orada. Her şey zaten o derine daldığınızda suyun içinde zaten gözünüzün önünde gelecek. Yani bahsettiğim işte sadece deniz yosunları falan, onları siz imajine ediyorsunuz. Eğer duru görü yeteneğiniz gelişmişse ya da gelişmemiş de olabilir. E, gelişmeye meyyalsinizdir. Size sadece orada denizin içinde bulunan inci mercan, e, balıklar, deniz kızları falan filan, yosunlar, mosunlar, bunlar gözükmeyecek. Hatalarınız, kusurlarınız, günahlarınız da gözükecek. Pişmanlıklarınız gözükecek orada size. Onları geride bırakıyorsunuz artık. Allahu Teala'nın Settar ismi onu örtüyor. Örtmüş. Ört, yani denizin iç, deniz örtmüş o Settar ismiyle. Hani Hacı Bektaş Veli diyor ya, bu aşk bir bahri ummandır. Buna haddü kenarı olmaz. Baktığınızda denizin ucu, ucunu bucağını göremezsiniz. Acaba dersiniz ki bu sonsuzluk denizi mi? Yani nereye kadar bu deniz? İşte sizin yani idrakinizin de ötesinde bir sonsuzluk var orada. Ve sürekli genişleyen bir sonsuzluk. Sürekli genişleyen bir sonsuzluğun, e, ilerleyen bir sonsuzluğun sizin e, sonu gelebilen hatalarınız, kusurlarınız, pişmanlıklarınızı yok etmeyecek kadar aciz değil. Güçlü bir sonsuzluk o. Bir umman. Bunun ismine aşk deniliyor. Siz aşk denizine ilk adımı atmış bulunuyorsunuz.
Rahat bir şekilde gözlerinizi açtığınızda, ha tabii oradan çıktığınızda, denizden çıktığınızda yine aynı şekilde geldiğiniz yolu takip edeceksiniz. Taşların üzerinden ilerleyerek o kapıyı tekrar açarak aynanın dışına çıkmış olacaksınız. Çok enteresan bir şey olacak. Ee, buzdağı artık böyle erimiş olarak göreceksiniz. Apaçık ayan beyan ortadasınız. Hiçbir şey yok. Yani bir batma korkusu falan da yok. Denizin üstündesiniz. Evet, o az önce bir denize girdiniz, o içinizdeki denizdi. Şimdi dışınızdaki denizdesiniz. Şimdi artık eskisi gibi korkmuyorsunuz. Kendinizi güvende hissediyorsunuz. Suyun üzerinden yürüyerek e, ilerliyorsunuz. Karaya vardığınızda gözlerinizi açabilirsiniz. Bu kadar. Teşekkür ederim. Beni dinleme zahmetinde bulunduğunuz için.